Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde de iman tasdik ilişkisini işleyeceğiz. Öncelikle iman tasdik ilişkisini anlatmadan önce arkadaşlar, daha önce hayatınızda, yaşantınızda, gündelik hayatta duymuş olduğunuzu varsaydığım iki kelimeyi anlatmak istiyorum. Yani kalben inanmak ve kalben mutmain olmak kavramlarını, kelimelerini, sözlerini daha önce duymuş olmanız gerekiyor. Özellikle kalben mutmain olmak, kalbi mutmain olmak. Bu iman ve tasdik noktasında arkadaşlar önemli kelimeler, önemli kavramlar. Çünkü biz tasdiki bununla ifade ediyoruz. Yani kalben inanmak olarak ve kalbin mutmain olması şeklinde ifade ediyoruz. Evet, biz imanı tanımlarken arkadaşlar imanı için demiştik ki kalp ile tasdik, dil ile ikrar ve uzuvlarla amel e, demiştik. Ee, özellikle ehli sünnet alimleri kalp ile tasdik ve dil ile ikrar olduğunu söylerken e, yine başka mezheplerde, görüşlerde uzuvlarla amelin de imanda gerekli ve muhakkak olması gereken e, olmadığı takdirde imanın zayıfladığı veya azalıp çoğaldığı şeklinde yorumları vardı. Ancak e, en temel ve en e, genel geçer kabul imanın kalp ile tasdik şeklinde olduğu, yani kalben tasdik e, edilen imanın geçerli ve kabul edilebilir olduğunu, dil ile ikrar ve uzuvlarla amelde de, yani söylemese bile kişinin imanının kalben ve e, kendi onaylaması ile, kalbiyle onaylaması ile gerçekleşeceğini söylüyorlar. Dil ile ikrar etse bile, yani münafıklık alameti olarak dil ile söylese bile veya uzuvlarla amel etse bile kalben tasdik etmediği müddetçe imanın e, olmayacağını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, imanın e, temel şartı biraz önce de söylediğim gibi kalben tasdiktir. Yani kalbin tasdiki imanın değişmez hususudur. E, dil ile ikrar etmese de, uzuvlarla amel etmese de, göstermese de e, kalben tasdik ediyorsa o kimseye biz iman ediyor deriz. E, imanın ve inanç esaslarının onaylanması kalben tasdik ile, yani biz e, onaylamayı, tescillemeyi kalben yapıyoruz. Yani dil ile değil, uzuvlarla değil, kalben tasdik ediyoruz. Kalben onaylıyoruz, tescilliyoruz arkadaşlar. Evet, bu konuya dair arkadaşlar Bakara suresinin ve Maide suresinin e, içerisinde ayetlerde bildiriliyor. Bakara sekizinci ayet ve Maide suresinin kırk birinci ayetinde. Öncelikle Bakara suresinde insanlardan ve Allah Allah'a ve ahiret gününe iman edenlerden diyor. Öyle kimseler vardır ki onlar mümin değillerdir. Yani burada münafıkların alametinden bahsediyor. Yine aynı şekilde Maide'de ağızlarıyla iman ettik deseler de diyor, kalben iman etmemiş olanlar, onlar küfür içerisinde yarışanlardır ve onlar diyor seni üzmesin. Bunların bu davranışları seni üzmesin. Biz imanı arkadaşlar kalben şey yapıyoruz. Yani ağzıyla iman ettik dese de veya mümin gibi görünse de onlar aslında münafıklardır. E, kalbini bilmediğimiz için biz herhangi bir şey de söyleyemeyiz. Ancak kalben inanmadıkları için onların da imanı kabul edilmiş veya genel geçer veya geçerli bir iman olarak değerlendirilmez arkadaşlar. Evet, yine bir anekdot var burada. Hazreti Peygamber'in döneminde Medine'de arkadaşlar kıtlık yıllarında Medine'ye buğday almak için gelen bir grup var. Bedeviler var. Bu Bedeviler Hazreti Peygamber'e gelip iman ettik diyorlar. Hazreti Peygamber'e iman ettik dedik, dedikten sonra, buğday istedikten sonra bu ayet nazil oluyor arkadaşlar. Ayet-i kerimede de diyor ki, de ki iman etmediniz fakat boyun eğdik deyin. Yani İslam olduk, teslim olduk deyin diyor. Henüz iman kalplerinize girmedi. Bakın önemli olanın şurada sarı puntoyla gösterdiğim yer, önemli olanın kalbe girmiş olması, kalben olmuş olmasıdır. Eğer Allah'a ve peygambere itaat ederseniz yaptıklarınızdan hiçbir şeyi eksiltmez. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Yine arkadaşlar imanın kalben e, tasdik ve kalben onaylama, kalben e, olan bir iş olduğunu burada gösteriyor, anlatıyor arkadaşlar. Evet, yine bir başka anekdot. Ee, Üsame bin Zeyd'in e, arkadaşlar yaşamış olduğu bir olay. Üsame bin Zeyd bir savaş esnasında kelime işareti getiren birisinin e, öldürüyor arkadaşlar. E, ve öldürme gerekçesini de e, o kimsenin korkuyla e, o andaki hani e, kurtulma çabası neticesinde yaptığını ve onun için de imanının geçerli ol, olmadığını ve bunun üzerine öldürdüğünü söylüyor. Hazreti Peygamber'e işte o kimseyi e, bir övünç, onu öldürdüm savaş esnasında övünç duymak için Hazreti Peygamber'e bunu söylediğinde Hazreti Peygamber de diyor ki öldürdüğün adam doğru mu söylüyor yoksa yalan mı söylüyor? Kalbini yarıp da içine baktın mı imanı var mı yok mu diye diye e, bu şekilde cevap veriyor. Yani burada da biz şunu anlıyoruz arkadaşlar bu hadiste de bu öğütte de, yani gündelik hayatta da kim, kimin ne yaptığını, kimin ne olduğunu veya ne şekilde şeyler yaşadığını bilemiyoruz. Ancak yorum yapıyoruz arkadaşlar. Hüküm vermeden önce, yorum yapmadan önce, insanlar hakkında bir karar, bir yargıya varmadan önce arkadaşlar, öncelikle bir bu hadisi, bu olayı anlamamız lazım. Yani kimsenin kalbini yarıp da bakamıyoruz. Kimsenin içini, iç dünyasını bilemiyoruz. Onun için biz zahire göre davranalım. Zahiri de tamamen e, öyleymiş gibi yargıya varmadan kalben insanların e, ne, ne olduğunu, nasıl olduğunu bilemediğimiz için zahirine göre karar vermeye çalışalım. Ama dediğim gibi zahir de bazen yanıltıcı olabiliyor. Mümin gibi görünüp işte kafir de olabiliyor veya münafıklık yapıp e, Müslüman gibi görünüp yine aynı şekilde e, seni kandırabiliyor. E, kalpler Allah'ın elindedir arkadaşlar. Ancak biz yargılamayı e, zan üzerine değil de bizzat gördüklerimiz ve deliller üzerine yapmalıyız. Evet, bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.